Herkese selam arkadaşlar. Bugün aslında yarın olacak bu olay. Yarın çocukları dişçiye götürüyoruz ama biz bugün çekmek istedik.
Ya anne ben gitmek istemiyorum.
Kızım gideceksin.
Hayır.
Gideceksin.
Hayır. Hayır anne ben gitmek istemiyorum. Kardeşimden büyüğüm. Bak diş, bak dişlerime.
Hayır.
Iıı.
Kızım çok kötü dişlerin. Hadi gideceğiz.
Ya.
Neyse siz burada durun.
Ya hayır ben uyuyacağım. Uykum geldi.
Hayır. İyi tamam kızım sen uyu.
Yes.
Baba beni odama bana yeni eşya almaya götürür müsün?
Ne? Ben de geliyorum.
Ay çıktı bunlar başımıza belaya. Hadi gelin gidiyoruz. Tamam biz bunları götürüyorum şeye.
Nereye?
Ya işte işte istiyorlar da hadi götürüyorum. Hadi görüşürüz. Görüşürüz.
Lat.
Ay çocuklar şimdi gidiyoruz ya.
Anne ben, baba ben salıncakta salınacağım.
Ya kızım gel. Kızım ya boş yapma hadi gidiyoruz. O sonunda geldik. Merhaba hoş geldiniz. Ne bak bakıyordunuz?
Ee, çocuklara bir şey alacaktık da.
Ee,
Çocuklar için bu taraftan dediniz.
pekala. Ay baba, baba ben bundan istiyorum. Baba ben de bundan istiyorum. Ya oğlum o erkek şeyi.
Dükkan alalım ya.
Şunu istiyorum. Bunu istiyorum ya da vazgeçtim.
Baba bu dükkandaki her şeyi alırım lütfen.
Of hayır. Hayır ilk koltuk bakacağız.
Lütfen. <laughs> Ya. Koltuklar bu taraftadır.
Duyduk.
Baba ben bundan, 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 bundan istiyorum. Bir de bundan.
Kızım sadece şunu alabiliriz. O kadar. Oğlum sen ne istiyorsun? Baba ben bunu istiyorum. Tamam oğlum sana onu alacağım. Baba bana? Kızım sana almıyoruz. Ee... <laughs> Alıyoruz. Canım babam benim. Neyse bir de az daha bakalım. Kızım oturmasın artık.
Baba şurada da bir şeyler var. Bunu alalım baba, bu yeter.
Otur bakayım, alamayız kızım.
Baba buna bakalım.
Baba bundan istiyorum. Ye.
O zaman bu kediliği alalım.
Hayır. O daha pahalıymış.
<laughs>
Biz alacaklarımızı aldık. Gösterir misiniz hanım beyefendi? Şu, bu, şundan iki tane olsun. Bir de bu. Okeydir. Gelecek. Şimdi sıra yatakta. Baba bana yatak alacak mıyız? Üf tamam be. Şöyle alırız.
Baba ben bunu istiyorum.
Bakayım. Baba ben bundan istiyorum. Yap bakayım bir kızım.
Ama
Çok güzel değil mi baba? İyi tamam kızım alırız.
baba ya da Hello Kitty'li alalım mı?
Kızım sen de bir karar ver. Tamam tamam babacığım bunu istiyorum. Ay tamam kızım. Oğlum sen ne istiyorsun? Bakayım babacığım bence.
Ay bunlar batarken ben bunu, bu şeylerin hepsini alayım, sürpriz olsun.
Ya da almasam ya.
Alacağım alacağım. Kızlarım mutlu olsun. Çocuklarım mutlu olsun.
Hepsini almayayım da şu tokalımsı ve şu X.
Ya da alayım. Ya da
Ya da kararımı değiştiririm. Almıyorum hepsini. Sadece şu tokalı, şu ışık gibi şey olan, X'i olan ve şu kalpten alıyorum. Ya da gökkuşağı mı alsam? Hmm. O piti piti karamanı piti. Aman. Ne yapacağım ya? Şu kalpliği alayım. Takım olsun. Bir de şu, şundan alacağım. Ee, bunu da hanıma alayım. Yani ay kimdi be? Bunu da kızıma alayım ya da. Yok ya, kızım öyle şeyler sevmez benim. Ee, kızıma şu yukarıdaki şeyi alacağım. Çocuklar seçtiniz mi?
baba.
Oğlum! Ay baba ne uyandırıyorsun ya? Ay oğlum niye uyuyorsun ya? Uyuyun baba.
Baba. Baba. Baba. Bana bu şeyi alır mısın ağacı?
Olmaz kızım, buradan artık bir şey almıyoruz.
Ya küstüm baba seninle. Ben buradan kaçıyorum.
Ya ka-
Bekle beni kardeşim. Kardeşim beni bekle.
kardeşim gel bakayım sen benimle. Of ya. Baba bana şundan alır mısın?
Dur. Acaba acaba kardeşime ben mi alsam? Alayım alayım, mutlu olsun.
Ama benim payam yok ki.
Babamdan harçlık alayım bence.
Baba! Ne o? Ne oldu oğlum? Bana iki yüz altmış beş bin dolar, dolar milyon T L bin T L bir ver. Oha! Vermem o kadar. Ama al on T L'yi.
yüz T L veririm.
yüz T L ver, verebilirim belki.
Özür dileriz arkadaşlar.
Arkadaşlar.
İki dakika ıı, bir sıkıntı oldu da şimdi devam ediyoruz. Baba bana verecek misin? Evet oğlum sana vereceğim. Al. Yuhuu. Hadi çocuklar gidiyoruz. Şunları elime alayım da taşıyabilirim ben.
Yok ya, taşıyamam ya da. Ay şu sorayım hanımefendi. Kurye var mıymış? Hanımefendi kurye var mı? Tabii ki de var. Neyse o zaman biz gidiyoruz.
Siz gidin, ben bir şeye bakıp geleceğim. Tamam oğlum.
Ay kızıma şunu aldım bir de. Oğlum siz kardeşinizle gidin.
Hayır ya baba.
Ben de bir şeye bakacağım kendime.
Tamam.
Ay kızıma şunu alayım. Oğluma da şu kuru kafayı alayım. Çok sevmişti. Aa, bakayım bu neymiş? Oo, bunu da çok beğenir kesin, bundan da alayım. Aa, ama kızıma bir şey almadım.
Bu ağacı alayım bari.
Cemre'ye bir şey. Evet ya doğru. Bu ağacı alayım ya da şunu mu alsam? Hangisi daha güzel?
Hayır ya, bence ağacı alayım. Çünkü kızım çok beğenmişti. Onu istemiyordu.
Cemre'ye alayım bence bunu. Çünkü Ece'ye aldım. Neyse bunu Cemre'ye alayım. Ay Ceren'di kızımın ismi. Bunu da şey alırız artık. Bunu da alayım. Bunu da çok beğenir. Şunu da hanıma alırım artık. O zaman biz kurye, siz kurye ile geçeriz. Tamam. O da evinizin içini boşalttırmıştım. Ne? Nasıl? Bildiğiniz boşalttırmıştım. Ay tamam o zaman.
Biz yeni şeyler alırız. Hadi gelin çocuklar. Kurye getirecek.
Gidelim. Ay bey geldin mi? Ay evet geldim ya. Bir sürü şey aldık. Evet bir sürü şey aldınız. Gördüm. Çok güzel odaları oldu. Nasıl ya? Ama dur bakayım ya. Baba. Çok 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 güzel. Hadi oğlum senin odan. <gasps> Baba çok çok aksi. Ay oğlum ya. Neyse. Ee, kızım hoş geldin. Hoş bulduk baba.
Hoş bulduk baba.
Hoş bulduk baba ya. O baba herkese bir şey almışsın bana. Kızım sana da bir şey aldım. Ama sen Ne aldın baba? Sana bir kütüphanelik aldım. Baba şaka yapıyorsun. Hayır. Gösteririm yemekten sonra. Peki baba. Hemen ben çantamı bırakayım. Arkadaşın gelmeyecek mi? Baba o da ge- geliyor birazdan. Tamam kızım, evet öyle.
Cemre artık
Hoş geldin Cemre. Hoş bulduk. Ben e, Ceren'in odasına geçeyim. Tamam. Orada seni bekliyordu. Görüşürüz. Görüşürüz.
hangi öğrenci büyük harflerin kullandığı bir hata
Nasılsın Ece? İyiyim abla, sen? Ben de iyiyim. Abla odan ne şey olmuş? <laughs> Vallahi tam senlik. Hadi görüşürüz görüşürüz.
yapmıştır.
Kanka nasılsın? İyiyim kanka, bırak çantanı şuraya. Hep aynı söz. Ben oturdum yerime. <laughs> Ya kanka hep aynı yere oturuyorsun. Hoş geldin kanka. Üf, kanka ya. Aynı söz. Boş ver sen şimdi. E kanka e e e. Ya kanka iki saattir e deyip durmayalım ya. Kanka. Ne yapsak? Hmm, ben de bilmiyorum ki. Ee, gördün mü kardeşlerim? Kanka babam bana kütüphane almış. Akşam yemeğini bizde ya. Aa zaten bugün sen bizde kalacaktın. Aa, evet kanka. O yüzden gel sonra bana kütüphane almış babam, beraber gidelim bakalım.
Tanta.
Ne kanka?
Ee, bu akşam film gecesi yapalım mı?
Olur kanka, ama kütüphaneye de gidelim, olur mu?
Tamam.
Tamam. Yemek hazır. Ee, yemek hazır dedim, gelsenize. <laughs> Hadi çocuklar gelin gidelim. Tamam. Gel, gel bakalım. Gel bakalım sen benim kucağıma. Abla ben yürüyeceğim.
Ay ben kızımı alsam kucağıma. Gel gel. Gel bakalım.
Abla ben yürümeyeceğim. Ay yürüyeceğim.
Ama ama yemek saati geldi.
Tamam yemeğe gideceğiz biz de şimdi. Şiş, şiş, şiş.
Gel bakalım.
Hadi koşalım. Aa, biz kazandık. Of biz de gideceğiz. Gel sen de ya, niye çocuğun yerine oturuyorsun? Ha, ne yapayım?
Çok uyu- yoruldum hanım.
Ay bir şey olmaz. Baba biz yemeğimizi bitirdik. Biz kütüphaneye gidiyoruz. Ee, çocuklar size bir şey sormam gerekiyor. Ne baba?
Söyle.
Ne baba? Kardeşinle aynı yer. Yani benim oyuncak evim. Hiç hiç abla beni de götürüyormuş hemen. Ya of.
Of hadi gidelim Tonto'ya.
Ya kanka beni bekle.
Ya Tonto.
Gel sen de baş belası.
Ya anneme söyleyeceğim seni. Tamam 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 söyleme.
Nasıl hadi gidelim. Of kardeşim ya. Sen niye geldin? Yürümez miyim?
Üf, çocuklar tamam siz geçin. Oha çok iyi. Ay.
O her şey pembe yo. Ben siyah istiyorum.
<clears throat> Of siz oturun kanka, gel size böyle sohbet edelim sonra konuşuruz kitap.
Kanka bence Harry Potter'ı alalım. Evet kanka.
Kanka biraz dur sohbet edelim öyle okuruz.
Tamam.
Ee kanka.
Kanka masaya baksana. Bir şey unutmuşlar.
Hı hı. Ya kanka bir şey diyeceğim. Kanka ben de sana özel bir şey diyeceğim.
Ne?
Ben okuldan ayrıldım. Kanka ben de yeni okula gideceğiz artık ya. Ama beraber gideceğiz. Ama güzel. Hı hı. Oy. Tamam efendim size hemen çay koyayım. Ya ben çay istemedim ki ya. Efendim tamam anladım ben size. Çay koyayım size. Ya ben istemiyorum çay. <laughs> Tamam efendim koyuyorum hemen size.
Ya ben çay istemiyorum dedim ya.
İstiyorsunuz efendim anladım. Bakın koydum için.
İlla içeceksin.
İçin efendim o kadar istediniz. Güzelmiş lan.
Kusacağım ya.
Üf ya. Tamam efendim bir tane daha istiyorsunuz. Yok ben kalkayım. Tamam efendim kalkın. Tamam ben kalkayım. Tamam efendim oturun. Allah'ım. İşte öyle kanka. Ya kanka çok geç oldu artık gidelim bence.
Her çanta ışığı yakabiliriz.
Bence de. Yok ya eve gidelim. Hem benim biraz uykum geldi.
Tamam. Hadi çocuklar.
Gidiyoruz.
Of ya. Ne güzel çay yapıyorlar.
Hadi çocuklar gidelim artık. Tamam gidiyorum.
Ya tonto ben mi kızı tutsam?
Ay yok ya kanka ben tutayım. Ben ablamı istiyorum. Hadi görüşürüz. Hadi gidelim artık. Evet arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik.
Arkadaşlar videonun sonuna geldik.
Ee, yanımda konuğum vardı Duru, benim kuzenim de. O onu biraz sesi farklı gelebilir size. Okuldaki yeni kızın serisinin devamını istiyorsanız bu videoya sizlerden yüz bin like bekliyorum ya da yüz like bekliyorum. Artık gittiği yere kadar.
Ya da milyonlar da bekliyor biraz.
O kadar <laughs> olmaz. O zaman
Ama ama mutlaka plaket istiyoruz. O yüzden video, videomuzu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın.
evet bugün evet, sizi seviyoruz. Kendinize iyi bakın.
Size iyi bakın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.